Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maalesef Flame ikinci oldu. Arkadaşlar. Olsun, ikinciliğin de bir güzelliği vardır. O yüzden ikinci oluşumuzu kutlayacağız. Şimdi ilk olarak bir dansımızı yapalım. Çiki çiki pam pam, piki pam pam, huki huki ham ham, hiki ham ham. Tuf. Yay! İkinci olduk, ikinci olduk. İkinciyiz! Yahoo! Ay, çok mutluyum. Ay, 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 ikinciyiz. Çıkı çıkı mutluyum. Çıkı çıkı mutlu. Bir dakika. Ben bir şey sorabilir miyim? Bir dakika. Benim uçan bir şeyim var mı? Ha, şu uçuyor. Tamam. Şöyle ben bir uçabilir miyim? Bir dakika. Bir dakika. Ben bir şöyle uçayım. Bizim evcil hayvanımızı ben beğenmedim. Birazcık çirkin geldi bana. Yani vallahi birazcık çirkin gelmedi de değil. Bak bu parayla. Bu da parayla. Bu da parayla herhalde. Bakayım. Hı. Evet, bu da parayla. Hı. E bu da parayla. Millet ne alsın? Ne yapalım biz? Allah Allah. Ne yapalım biz? Ne yapacak? Ne edecek biz? Ne yapak biz? Ha? Bakalım. Bak bu yumurta da paralı. Ben ne yapayım şimdi? Ne alayım ben? Ne? He? Allah Allah. Sadık Dost Savaşlarına gireyim ya. Çok sinirim bozuldu. Bu arada arkadaşlar buradan size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben Özgüç TV izliyorum. Niye? Niye diye sorun? Ben kreatör değilim. Bana spoiler gelmiyor. Gelmiyor bana. Ben de yeni gelecek güncellemeleri oradan bakıyorum. Siz de izliyorsanız yorumlara yazın.
Burada arkadaşlar birazcık birazcık kötü bir karakter mi yapmışım ya? <laughs> Ne yapayım, gözü sallanıyor. Çok beğendim ben bunu. Evet. Gel bakalım küçük kurbik. Vurdu, gol oldu. Yay. Kurbağacık. Şöyle bir yenelim seni. Sakın can almaya falan kalkma kurbik. Savunma. 1, 2, 3. Ay değil, bir tane. Yay! Zafer! Ah, bu ne? O gelen şey neydi? Neydi o? Arkadaşlar neydi? Ne geldi bana şimdi? Ben bir şey anlamadım. Sana bir tıklayayım ben. Arkadaşlar bana ne geldi? Hiçbir şey anlamadım ya. Yorumlara yazar mısınız? Allah Allah. Tavşancık, sen müzik dinleyip oturmaya devam mı edeceksin? Savunmaya geçtim. Aç aç aç. Ay.
Arkadaşlar bu tavşan kulağına bir de küpe takmış. Tavşancık rozetin var diye havalara girme. Benim petimin senden daha çok rozeti olur. Çok değerlisin diye havaya girme. Benim petim senden daha değerli, tamam mı? Benimkinden bulunamıyor. Allah Allah. Savunma. Evet. Yenildin, yenilmedin. Kaybedecek. Ho. Ho. Hey. Ho. Ya. Zafer. Haha. Ya bu ne? Ben anlamadım gitti ya. Hani yer çekimi normale dönmüştü? Uçuyorum ben hala. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.